Merhaba YouTube, kanalıma hoş geldiniz. Bu üçüncü denemem oluyor. Üçüncü denemem bisiklette video. Bu sefer farklı bir video çekim yöntemiyle yapacağım. Bu sefer ağır çekimde videoyu çekmek istiyorum. Biraz fazla yer kaplayacak video. Ama alacağım sonuç daha iyi olacaktır muhtemelen. Karantina tarafındayız. Sahil boyu tekrardan turlayacağım. Karantinadan wow, büyük bir turizm gemisi yanaşmış. Şu an göremiyorsunuz ama düzeltme imkanım da yok. Yani 1080p'de 120 FPS'te video çekiyorum. Sallantıyı engellemek için. En azından sallantı yaparsam bu kamera yakalayacak ve sallantının olduğu bölgeleri kısacağım. Kısacağım değil, kırpacağım. Kırpacağım daha mantıklı oluyor. <clears throat> Bisikletin üzerindeyken tabii aşağıda çok fazla pedal çevirdiğim için, çok fazla efor sarf ettiğim için konuşmak bir hayli güç oluyormuş.
İki kat yavaşlıyor konuşmalarım. Ve bu da haliyle yol boyu konuşmam anlamına geliyor. Şimdi ben telefonumu şarj ettim ama ekran parlaklığı biraz açık durumda. Onu ilk durduğum vakitte kısmam gerekiyor. Arkadaşlar, çok üzücü bir haberim var. <laughs> Sizin için değil, aslında kendim için. Benim bundan 3-4 sene önce aldığım plastik bisiklet suluğu plastik olduğu için 6 ay sonra kullanılmayıp atılması gerekiyormuş. Ben ne yaptım onu? Yıllarca kullandım. Kullanılınca da o plastiğin üzerindeki kanserojen maddeler 6 ayın sonunda çözülüyormuş. Ve su tüketme ihtimalinde de o suyun üzerine geçtikleri için olduğu gibi vücuduna karışıyormuş. Bu da toksik etki yaratıyormuş. Bu yüzden bu bisiklet suluklarınız eğer plastikse, ki plastiktir, bunların 6 ayda bir değişmesi gerekiyormuş. Öyle bir duyum aldım. Tabii o günden beridir kullanmıyorum. Rüzgar tersten esiyor. Yolculuk biraz zor olacak. Kilometre sayıcını açmamışım. 196 kilometredeyim. Bisikleti elime aldığımdan beridir. Bu yaz 196 kilometre yapmışım. Şu anki hızımız 25 kilometre hızla gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Onun haricinde anlatmam gereken konu var mı diye düşünüyorum. Dün ChatGPT konuşmuştum. Ama çok fazla bir şey bahsetmemişim. Onu fark ettim. Aa evet, dünden bahsedelim. Dün ben videoyu çekerken test amaçlı çekiyordum. Ve videoda en büyük sorunun şu anda bile olabilir. Arka planım çok fazla beyaz oluyor. Bembeyaz oluyor. Kamera bunun odağını ayarlayamıyor. Otomatik giren ışığı ayarlaması gerekiyor. Bunun ismini bilmiyorum. Ayarın ismini bilmiyorum. Ama bunu otomatik yapmıyor. Arada bir bozuluyor. Umarım şu an bozuk değildir.
Şu an konağa geldik. Bir de bu videoda yapmak istediğim bir şey daha var. O da kendimi çekmekten çok konağa geçtikten sonra ileriyi çekmek. Gittiğim yerleri kayda almak amacım. Bu videodaki amacımı yaparsam ve güzel de olursa arada bir karşı tarafın görüntüsünü, gittiğim tarafın görüntüsünü çekmek istiyorum. Bunu başarabilirsem güzel olur. Onun haricinde bugün 15 kilometreden daha fazla gitmek istiyorum. Yani totalde kaç oluyor? 30 kilometre geçiyor muhtemelen. Çünkü karantina tarafından Karşıyaka 15 kilometre falan tutuyordu. Ben Karşıyaka'yı da geçip Karşıyaka'yı da geçtikten sonra neresi oluyordu ya, şu önümde yürüyen insanlardan dolayı ne diyeceğimi unuttum. Yani neydi ya o? İsmini unuttum. Gümüldür ne alaka? Bostanlı. Hah, yine aklıma geldi. Ne kadar unutkanım ya. Alzheimer'ım sanki. Allah Allah. Çok sinirlendim kendime şu an. Bostanlı tarafına doğru gideceğim. Buradan Bostanlı tarafı 20 kilometre. Dönüşte bir 20 kilometre ise bugün 40 kilometre gitmeyi planlıyorum. Güzel yol. Evet. Şu an kullandığım hibrit bisikletin sınırları ve bacağımın muhtemelen sınırlarını zorlayacağım. Ama ben kendi sınırlarımı biliyorum diye düşünüyorum. Umarım bu videoda patlamam. Çünkü ben daha öncesinden bu bisikletle 100 kilometre yapmıştım. Tabii o zaman yüküm falan değişkendi. Azalıp ya artıyordu.
Orada rüzgar var. Denize giriyorlar. Suriyeli çocuklar. Bu dilim damağım da kurudu. Bir sağa çekip benim bir telefonu ayarlamam gerekiyor.